Yaklaşık 12 yaşlarında erkek çocuk. Otobanda bir araç çarpmış, iki araç üzerinden geçmiş. Bilinç açık ancak konfüze. Bir yetim getirdiler hastaneye. Bakın Gülsümanım, bu hastanın durumu ağır. Felç olmuş, konuşamıyor. Bu çocuk yaşamıyor. Bu savaşı kazanamayacak. Ya Durban olduğum, dertsiz başımıza dert mi arıyorsun ya? Yatalık insana bakmak kolay mı? İyilik iyi bir şey be. Devlet bu sefer baba değil, ana olsun. Ana! Benim diyenin cesaret bile edemeyeceği bir şeye kalkıştın sen. Geçirdiği kazadan sonra yatağa bağlı halde yaşamaya mahkum olan Rus genci annelik eden Gülsüm Kabadayı'nın fedakarlığı Türkiye sınırlarını açtı. Ben gurur duyuyorum seninle. <laughs> bu sevgiyi bu sen ve oğullarından başkasının verebileceğini düşünmüyorum. Babam ölünce annemi yanımıza aldık. Şimdi onların evi boş. Kirafelerini sana. Umut'un eli. Kulu, bacağı, annem. Annem ah! Oğlum! Oğlunu! Oğlunu Сегодня Умут борется за свою жизнь в отделении интенсивной терапии. Today, no matter your religion, language, color, or nationality. Sen bu kardeşimizi bize bağışladın. Ona sağlıklı, uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Şimdi onu senin ellerine emanet ediyoruz. Annesini de alalım. Umut'u hayatta tutan şey mantık değil, sevgi. Dünyayı iyiyle kurtaracak. Anne, Çocuk ne yapsın abi? Ne anası çıktı ne babası çıktı bunun ya. <laughs> Üç ay yaşamaz denen çocuğu on yıl yaşattınız. Bir umut be doktor. Bir umut.